Geçtiğimiz günlerde NASA, Mars'taki Curiosity gezgini tarafından çekilen bir görüntüyü yayınladı. yedi Mayıs tarihinde yakalanan görüntüde Mars'taki Gale kraterinin yakınlarında kapıya veya geçide benzeyen yaklaşık otuz santimetre yüksekliğinde ve kırk santimetre genişliğinde olan bir oyuk görülüyordu. Bu görselin yayınlanmasıyla birlikte internet ortamında birçok komplo teorisyeni bunun doğal yollarla oluşamayacağını, mutlaka yapay bir şekilde inşa edildiğini ve hatta bunun Mars'taki antik yaşamın bir kanıtı olabileceğini ileri sürdü. Peki olayın aslı ne? Bu oyuk nasıl oluşmuş olabilir? Görsele dikkatlice baktığınızda aslında bu oyuğun doğal yollarla oluştuğunu fark edebilirsiniz. Kayaların kırılma yapısından da görüldüğü üzere lineer hatlar halinde doğrusal kırılmalar yaşandığını ve bu kırılmaların sonucunda kayaçların parçalanarak dağıldığını görüyoruz. Mars'ta hala tektonik hareketlerin olduğunu da hesaba katarsak bu oyuğun doğal bir tektonik hareket sonucunda lineer yani doğrusal hatlar halinde kırılan kayaçların sonucu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Kaldı ki buna benzer yapılar dünyada da oldukça fazla.